Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars'çıların kendi mapını yapıp oynayabileceği bir uygulama göstereceğim. Uygulamamızın adı Brawl Maker. Öncelikle Brawl Maker'e yazıp bu arama kısmına Brawl Maker yazıp gitti. Brawl Maker yazıp giriyoruz. Yükleyip açıyoruz. Ondan sonra karşınıza böyle bir şey gelecek. Alt tarafta şeyler vardır. Etrafa bir şeyler koyma. Üst tarafta mesela nereyi seçeceksen oralar var. Mesela şehir dursun. Buradan da map'ı seçiyorsunuz. Ben elmas kapmaca dedim. Haritamızı kafadan attım ben bir şeyler. Buradan hemen oynaya basıyoruz.
Sen şeysin ya, yükün bile yok lan.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Girdikten sonra size burası gelmeyecek. Girdiğiniz zaman anlatayım. Bir yer gelecek size. Orada bir yeri ziyaret et diyecek. Oradan ziyaret ete basın arkadaşlar. Oradan sonra gelen ekranda aşağı inin birazcık. Download for free, download now free diye bir şey var. Ona basın. Ondan sonra sitede o yüklenecek. O yüklendiği zaman ona basın. O yüklensin. Hatta ben göstereyim neyse. Şimdi bakın. Çıkıyorum. Bunu siliyorum. Kaldır diyorum. Ondan sonra şöyle şu Chrome bir kaldır. Bu niye burada duruyor ya? Chrome kullanmıyorum. Chrome mu ne yani artık nasıl okunuyorsa. Ha bunu bir kaldırıyoruz. Ha, kaldırdık. Brawl Maker diyoruz. Buraya oynaya bastığınızda burayı ziyaret et diyecek. Bunu ziyaret et dediğiniz zaman buradan download now free'ye bastığınızda yüklenecek. Yüklediğim için ben baştan yüklemeyeceğim. Bunu siliyorum. Şimdi buradan Google'a indirilenlere gidiyoruz. İndirilenler nerede? Dur bakayım dosyalarımda var mı? Dosyalarımda olması lazım. Dosyalar nerede? Dosyalar, dosyalar. Dosyalar burada. İndirilenler. Bakalım. Pek bir şey yok. Çıkıyoruz. O zaman hemen Google'a etkinleştireceğiz. Arkadaşlar ben hemen yapayım bir. Evet arkadaşlar. Yükleye bastım. Yüklüyoruz. Yüklüyoruz arkadaşlar. Bekleyelim.
Aç dedik. Burada yok. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Oynaya bastığınız zaman
Selam arkadaşlar, ben YBJ ve şu an Nona Live'da canlı yapıyorum. Beni izlemek isteyen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Reklamımız bitti. Oyun açıldı. Ve bu kadar arkadaşlar. Savaşçılara bastığımız zaman bu savaşçılar hepsini kullanabiliyorsunuz. Ben yaptığımız bölüm budur. Oynaya basıp oynayabilirsiniz. Belki bu videoda bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ben destek olmak için like atın ve şunu duyuruyorum. 10 abonede yüzümü göstereceğim. İyi günler, görüşürüz. Görüşürüz.